Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber unutulmaz kaleci hatalarının birinci bölümünü çekiyorum. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi laf uzatmadan haydi gelin videoya başlayalım. Şöyle hemen başlayalım. Şimdi ilk Süper Lig'den ve Türk bir kalecimiz Volkan Demirel golü yemiş. Gerçekten çok hatalı bir gol olmuş. Zentner vuracakken olsun, gol yememişler. Bak bir de takım arkadaşları dalga geçiyor. Svilar diye kaleci gerçekten çok hatalı mı hatalı gol yemiş. Gerçekten çok hatalı diyebilirim. Bir de topu tuttum diyor hakeme. Fabri. Önce Beşiktaş'ta oynuyordu. Beşiktaş'ın kalesini koruyordu. Ve hatalı, hatalı gol yemiş Gençler Birliği'nden. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Tolga Zengin yine bir Beşiktaşlı. Akhisarspor'dan yemiş Tolga Zengin hatasını yaparak. Muslera Galatasaray'ın kalecisi. Bu arada sakatlandı, geçmiş olsun diyoruz. Sivasspor'dan yemiş Muslera'da. Yine bir kaleci hatası, gerçekten üzücü bir şey yani kaleciler için. Yine Fabri. Şampiyonlar Ligi'ndeydik herhalde, tam hatırlamıyorum. Bu golü hatırlıyorum, Lyon'dan yemiştik. Bacak arasından geçmiş herhalde. Tam e, net görmedim ama öyle olduğunu düşünüyorum. Fernando Muslera Selçuk İnan'dan, aynen Selçuk İnan'dan çarpıyor ve e, beşinci dakikada gol oluyor kendi kalesine.
Ya sen de öyle bir şey yapmazsın. Top çıkarsa çıksın. Manuel Neuer'in, bakıyorum hemen. Çok üzücü bir gol olmuş gerçekten. Neuer'i çok seviyorum. Volkan Demirel yine bir Türk kaleci. Zieler'in serbest vuruştan hatalı golü. Navas'ın hatalı e, kurtarışı gerçekten çok üzücü, e, üzücü oluyor kaleciler için.
Robinho çizgi üzerinde. Ortaya döndü. Çok ilginç bir an.
Volkan Babacan'ın da gerçekten hatalı golünü izledik. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kanalımda kalmayı unutmayın. Bay bay.